Arkadaşlar selam. Gene Savaş Tanrısı destemizle savaş peşindeyiz. Bakalım bu sefer denemelere devam ediyoruz. Yenileceğiz mi, yeneceğiz mi? Görelim. Erken açılan destelere karşı biraz zayıfız. Onu aklımızda bulunduruyoruz. Ve savaşa devam ediyoruz. Evet, discard.
The mask is scary, but underneath, let me pick your brains.
Şimdilik problem değil. Bakalım. Of, Karn. Karn da şu anda en güçlü kart. Elvish Mystic gönderelim. Saldırabilecek bir şey yok. Karn'ın zamanı bence.
Until you have lived as a statue, do not Fencer!
Evet. Stone Soil. Stone Coil'i alalım. Çok daha güçlü bir kart alabilirdim. Görmek istiyorum sadece. Bir tane daha Karn'ım var. Portal to Phyrexia vardı. Halletmeyi tercih etti. Peki. Hala discard atıyor.
Don't think you'll be needing that.
Utopia Sprawl'a gerek var mı? Karn'ı çıkartayım mı? Bir Karn'ı yolladım. Mystic. Utopia Sprawl. Bir tane de Artifact.
My purpose is greater than myself.
Portal to Phyrexia. Bu Shrine ikilemesi güçlü.
Okay, I'm empty your mind.
Seni başka türlü yeneceğim.
Evil cannot withstand a righteous heart.
Haydi savaş. Gazımızı kesmeyin. Bir orayı yollayalım. Oo. Eminim çok pis bir büyüsü vardır yok edici. Yani Legend Rule does not apply çıktı. Ama bize de ne çıktı? Evet.
Awaken.
Problem değil. Mass Destruction olmadığı sürece. Evet, bir Mass Destruction attı ama gücü yetmedi. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Dinozor diyelim. Bir tane kart alalım.
I need you.
Şu anda One Ring. One Ring'i koyalım. Evet. Güzel bir combo destesi var. Çok iyi bir combo destesi var belki de. Ama yaratık olmadığı için şu an savunamıyor. Haydi savaş. Evet. Haydi bakalım. Ne yapacaksın? Önümüzdeki tur Elvish Mystic'i de koyalım da dinozor gelir melir. Kaçırmayalım arkadaşlar. Of, Polukranos geldi. O gitsin ya.
Allow me.
Gördünüz mü neler yapıyor Karn aynı zamanda? Oo, bir Mass Destruction daha attı ama gücü yetmiyor maalesef. Küçüklere yeter gücün.
Yes. <laughs> Gerçek bir savaş tanrısı. Bize büyü yapmadı. Yapar mı? Bir şüphem var. 1, 2, 1, 2. Haydi bakalım. Tutuyoruz. Elvish Mystic'i yok edebilir. İkinci manaya geçebilmek için hemen yeşil yapalım. Tamam. Tapped giriyor. Bu ise böyle giriyor. Hidden Nursery. Questing Beast girdi arkadaşlar. Bakalım durduracak mı? Yeah. Yeah. Removal'ı varsa tamamdır bu iş. Aa, Titan mı Tyrranax mi Llanowar mı? Hadi Llanowar'ı attım.
Life is a terrific thing to waste.
Haha! Titan giriyor mu? Tyrranax de giriyor mu? Haydi bakalım. Evet. Bu player'a zarar veriyor. O verdiği zarar kadar Planeswalker'a da çakıyor. Aman arkadaşlar, ne kadar dayanabilecek. Hop. Güm.
Time to run.
Gördünüz mü? İsterseniz geri alıp durdurun. Eksi 2, eksi 2 bu kadar mı? Bu mu? Haydi görüşürüz bir dahaki bölümde.